Gelelim Atilla Karaoğlan'a. Atilla Karaoğlan'a sadece kalmayalım. Erkan Engin AVAR hakemi dedik ki bugün inşallah iş düşmez. Offside'ları falan dedik. AVAR hakemi işaretliyor, çiziyor. Hüseyin Göcek. Hüseyin Göcek bütün Fenerbahçeliler benden 50 kat daha iyi biliyorlardır.
Aynen öyle.
Fenerbahçe'nin attığı gol 42-13'te atıldı Fenerbahçe'nin attığı gol. 42-13'te gol geldi. VAR 3 dakika 44 saniye bu pozisyonu inceledi. Var mı? Bir şey var mı? Kesin vardır. Birazcık daha bakalım. Abi bir baksana falan dediler. 3 dakika 44 tane incelendi.
Böyle yanlış bakıyorsun, buraya gel, buradan bak, öyle çevir, böyle bak.
Biliyorsun Türkiye'de literatüre offside'ımsı diye bir şey girdi. Yani offside değil ama offside'ımsı gibi bir şey girdi Türkiye'de. Herhalde bunu aradılar ve 45-57'de en sonunda Fenerbahçe'nin golü verildi. Aradılar, taradılar. O pozisyona baktılar, bir geriye gittiler, bir geriye gittiler. Hiçbir pozisyonda bir şey yok. Ha şunu da söyleyeyim. Avrupa Liglerinde, Şampiyonlar Ligi'nde, UEFA Avrupa Ligi'nde, Konferans Ligi'nde VAR görüyoruz. VAR nasıl uygulanıyor? Oradaki grafikleri görüyoruz. Bir de buradakileri görüyoruz. Yani birisi bir çizgi çiziyor. Birisi dediğim Hüseyin Göçek çiziyor o çizgileri. Yani o karar veriyor nereden çizilsin diye.
Bir önceki hafta Dzeko'nun pozisyonu bu kadar. Yani her atılan gol bir VAR'a takılıyor yani.
Bir inceleme var yani.
Bir VAR'a giriyor yani. Bir inceleme var.
Takım espri yapmış bir arkadaşımız. Takım otobüsü gelirken yolda emniyet şeridine girmiş olabilirim. Yani oradan bir şey tutturabilir miyiz? Nereye kadar gittiler geriye? 3 dakika 44 saniye incelendi ve Fenerbahçe'nin golü verildi. Ama bir de penaltı pozisyonu, onu ne yapacağız? Szymański'ye yapılan penaltıyı ne yapacağız? Yani penaltı demeyen yoktur herhalde. Niye verilmedi o penaltı? Niye VAR hakemi orta hakemi uyarmadı? Orta hakem niye göremedi?
Ya Osayi'nin ayağına basıyorsun, diyorsun ki Osayi sen yaptın.
Ya Osayi orada bak
Biraz sonra yani görüntüleri de arkadaşlarımız verecekler. Fotoğraflarla konuşacağız yine.
37. dakikada Osayi'ye faul yapılıyor. Bir bakıyor Osayi <laughs> sen faul yaptın deniyor. Geçen hafta da vardı. Osayi kart gördü biliyorsun. Şimdi hakemi yenemezsin diyoruz. Kaçıncı hafta oldu? Her hafta Fenerbahçe galip gelirken bir hakem konuşmak mecburiyetinde kalıyoruz.
Ama bu hakemlerin yani futbolcu sinirleriyle oynama çabası var şu anda. Yani futbolcuların sinirini bozmak. Yani kırmızı kart mı göstermiyorsun? Yani sana fevri davranacak, itiraz edecek, bir el kol yapacak filan. Yani bir yerden bir şey mi arıyorsun? Yani işte onu diyorum.
Evet, Dzeko'yu aradılar. Dzeko kart gördü. İkinci yarıda hakem diyor ki eğer diyor pres yapıyor. Ceza sahasına önce giriyor. Saatini gösteriyor. Vakit geçirmek için bunu yapıyorsun diyor. Bir daha yaparsan kart gösteririm diyor. Yani diyecek Dzeko'ya ilk Türkiye'de kırmızı kartını ben gösterdim. Hepimizin yüreği ağzına geldi yani. İkinci yarıda Fenerbahçeli bir futbolcu ikinci sarı karttan oyundan atılacak diye. Ve mesela maçı çok faulle tamamlayan Efecan, eğer benim notlarımda bir hata yoksa maçı kartsız tamamladı. Yani bu kadar kart standartının tuhaf olduğu bir maç.
Şimdi hazır
Bir de dün geceye de ben dönmek isterim. Yani dün gece verilen penaltı var. Galatasaray'a verilen penaltı.
Szymański ile koy yan yana.
Bir de Szymański'ye verilmeyen penaltı var. Buradaki standart nerede? Birisi cevap versin. Buradaki standart nerede?
Dün gece neye verildi, bu gece niye verilmedi?
Peki o görüntü hazır mı arkadaşlar? Dakika 13 o fotoğrafı.
Evet.
Penaltı beklediğimiz eğer geldiyse onları... Evet. Arkadaşlarımız oynatıyor. Şimdi dün akşamki pozisyonla farkı ne? Şimdi bunu izleyenler
Dün akşamki pozisyonla farkı şu, bu penaltı.
burada ayağına basıyorsun, üstten geliyorsun.
Şimdi ayağına basıyorsun, ayağına basıyorsun. Topla oynama niyeti falan mı var oyuncunun? Ayağına basıyorsun. Arkadan yani kalçasına da bir itme de var. Yani bu niye verilmedi demiyorum. Burada hakem neyi düşündü de VAR hakem mesela çağırmadı. Orta hakem neyi görmedi? Onu sormak istiyorum. Nasıl bir ruh haliyle bunlar verilmiyor? Anlamak mümkün değil. Fenerbahçe haftalardır kazanıyor. Fresiz gidiyor ve fresiz gittiği ligdeki her maçında skandal bir hakem kararı konuşuyoruz.
Hayır, başka ne olması lazım? Ben onu anlamıyorum.
Hadi hakem göremedi.
Ve kaç kişisin abi?
VAR hakemi ne yapıyordu o sırada? O niye göremedi? Ya bak kazandığımız maçtan sonra skandal hakem kararlarını konuşuyoruz ki daha yani mesela maçın içerisinde bu da bence büyük bir hata. Maçın 17. dakikası var Fenerbahçe. Yani gollük bir hata çıkacak. 17. dakikada.
Arkadaşlar 17. dakikaya da verelim.
Varsa elimizde onun evet.
Yanlış faul kararı işte söylüyorsun onu.
Yani burada bir faul veriyor. Bak burada Fenerbahçeli kaç oyuncu var? Alanyasporlu kaç oyuncu var? Net bir atağa çıkarken <laughs> Fenerbahçe burada hakem bir faul görüyor burada. Bir faul görüyor burada. Yani belki burada fotoğraftan çok net anlaşılmıyor maçın tekrarını izleyenler de.
Ha burada zaten müdahaleler direkt topa şu ana kadar bak ayağa bir şey yok yani.
Bakın. Evet topa. Maçın özetine bu pozisyonu koyacaklar mı, koymayacaklar mı kestiremiyoruz. Burada da Fenerbahçe'nin bir atağı kesiliyor. İşte bak bunların hepsi birikti. Kaç tane şey söyledik? Birçok şey söyledik değil mi?
37. dakikaya da gelelim arkadaşlar o zaman. Osayi Samuel'in pozisyonuna lütfen.
Evet.
Burada bak Osayi'nin ayağına burada basıyor ama hakem diyor ki sen yaptın faulü.
Şimdi Osayi sakin bir sporcu genel itibariyle.
Bak kaç pozisyon? Kaç pozisyonda birden?
Çok rahatlıkla bir oyuncu isyan edip burada hakeme ya sen ne diyorsun arkadaşım deyip oyundan atılır. Yani ondan sonra biz geçen yıl mesela biliyorsun
1, 2, bir de dönsün. 3.
biz ondan sonra Fenerbahçeliler olarak, Fenerbahçelilerin bir kısmı olarak mesela geçen yıl dedik Valencia sen niye atıldın dedik Konya maçında. Batshuayi'ye niye çift sarı kart gördün dedik. Pedro'ya niye çift? Hiçbiri doğru değildi. Burada da şimdi sinirlense insani bir durum. Sinirlense Osayi hakeme, oyuncuya futbol kaidelerinin dışında bir şey yapsa suçlu Osayi olacak. Burada Osayi'ye faul verildi ya. Geçen hafta da sarı kart verilmişti. Çocuğun çilesi bitmiyor.
Neticede yani hakemi yenemezsin. Yenmek zorunda değilsin. Bu Fenerbahçe'ye biçilmiş bir misyon ama Fenerbahçe oynadığı güçlü futbolla rakibini 0.08 gol beklentisine tutarak bugünkü maçı kazanmasını bildi. Ha nereye kadar gidebilir? Türkiye'de hakem eğitmenleri mi bu konuya el atacaklar? Merkez Hakem Kurulu mu el atacak bilmiyorum. Yani bu şekilde yani bir senin maçında verilenlere bak, verilmeyenlere bak. Bir de senin şampiyonlukta mücadele ettiğin rakiplerinin maçlarında verilenlere bak, verilmeyenlere bak. Geceyle gündüz kadar fark var.
Yani iki pozisyonu yan yana koyup şimdi